Sivas'ta da yararım, çalar seni ararım, çalar seni ararım, çalar seni ararım. Sivas yollarda kurban olur dağlarım, kurban olur dağlarım, kurban olur dağlarım, kurban olur dağlarım. Oy, oy, oy. Deli gönül aşık Veysel Sivas'ta, aşık Veysel Sivas'ta, aşık Veysel Sivas'ta. Uslanmayı bilmen adam güne yar olmaz. Benim gönlüm aşkta mı? Yar Sivas oy oy, can Sivas oy oy. Adam sevmiş nazlı bugün ata biniyor, ata biniyor, ata biniyor. Sivas'ın heykeline de kurban olurum. Sazı vur çalar, sazı vur çalar oy oy oy. Aman gönül aman Sivas'ta utan, aman gönül aman Sivas'ta utan. Sivas sazına kurban, Sivas sazına hayran, Sivas sazına kurban oy oy. Sivas seni unutma, Sivas seni unutma, Sivas seni unutma, Sivas seni unutma. Sivas'a da kurbanım, saz al çalar oy oy oy. Ay.